on ikinci yüzyılın büyük alimlerinden Rifaiye tarikatının piri Seyyid Ahmed er-Rifâi kuddise sirruhu, el-Burhânü'l-Müeyyed, Aşıkların Baharı adlı değerli eserinde şöyle der. Kardeşler, kulluğun hakkı Allah Teala'dan başkasıyla kalbin alakasını kesmektir. Kulluk, bütün ve parça her şeyi terk etmektir. Kulluk, makam ve mevki isteğinde bulunmamaktır. Kulluk, kulun kendisini arkadaşlarına karşı üstün ve ayrıcalıklı görmemesidir. Kulluk, insan için tanınan sınırlarda durmaktır. Kulluk, Rabbani kaderin hükmü altında boyun eğmek ve korkmaktır. Nitekim kul, gerçek hürriyete kavuşmayıp başkalarının boyunduruğundan kurtulmadıkça kamil bir kul olamaz. Kardeşler, noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah Teala'ya ibadette dikkatli olun. Onun hukukuna riayet edin. Çünkü zarar ve fayda veren, ulaştıran ve yolda bırakan, ayıran ve birleştiren, veren ve alıkoyan sadece O'dur. Ona ulaştıran vesileler reddedilemez. Ona ulaştıran vasıtalar inkar edilemez. Seni ona ulaştıran en büyük esas Allah'a iman ettim demendir. Şayet Rabbul Alemine iman edersen, onun Resulüne, kitabına ve Resulünün bütün getirdiklerine iman eder ve şu ilahi emirle amel edersin. Peygamberler size ne vermişse onu alın ve size neyi yasaklamışsa ondan kaçının. Haşr yedi. Yine seni Allah Teala'ya ulaştıracak vesile ve vasıtalara saygı gösterir. Birliğine iman eder. Gözyaşlarını akıtarak dergâh-ı ilahide durur. Tevazu ve boyun büküklüğü ile secdeye kapanır. Dönüşün ve gidişin nereye olduğunu bilir. Buluşma makamına layık bir şekilde hazırlanır ve bütün amellerinde samimi olursan tertemiz ihlas sahibi olursun. Bundan sonra yüce mertebelere liyakatin olur. Hediyeler üzerine akar. Kerem lütufları sana döner. Nimet sofraları senin için serilir. Geride hiçbir şey bırakmayacak şekilde irfan ağların insanların üzerine yayılır. Kardeşler, evliyaların ve ariflerin değerini yücelttiğiniz gibi alim ve fakihlerin de değerini yüceltin. Hakka vasıl olmak isteyenler bu şekilde hedeflerine ulaşırlar. Çünkü şeriatta aykırı hiçbir amelin ve hiçbir işin faydası yoktur. Şayet bir abid şeriata aykırı şekilde Allah Teala'ya beş yüz yıl ibadet etse, yaptığı amelleri reddedilir. Günahı boynunda kalır ve kıyamet gününde Yüce Mevla'nın katında bir değeri olmaz.
Dinini bilen bir fakihin Allah için kıldığı iki rekat namaz, dinini bilmeyen cahilin kıldığı bin rekat namazdan daha faziletlidir. Alimlerin haklarını ihlal etmekten sakının. Onlara karşı hüsnü zanda bulunmaya dikkat edin. Onlar içinde takva sahibi olanlar ve Allah Teala'nın kendilerine öğrettiği ilimle amel edenler gerçek velilerdir. Onlara karşı saygınızı daha çok muhafaza edin.